Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte kardeşime troll yapacağız. İlk önce ne yapacağız biliyor musunuz? Şimdi bunu içindeki küçük Oreo'nun içindeki çıkarttım, yedim. Aldım. Şimdi ben bunu bir yere koydum. Şimdi aldım. Bunu yedim. Aldım. Şimdi içine bundan koyacağım. <laughs> Başlayalım hadi. Şimdi ilk önce ben bir tanesini koyayım. Şimdi şöyle parmağımızla dağıtalım. Tamam. Şimdi kapattık. Çok güzel oldu. Şimdi diğerini de yapalım. Ama ilk önce şunu yapalım. Yemem lazım. Tamam. Tamam. Şimdi turumuza başlayalım arkadaşlar. Kapıyı açıp geliyorum. Tamam, şimdi başlayalım. Alina, iki tane Oreo'yu istiyor musun? Hı?
Ne o?
Oreo.
Ya kesin diş macunu koydum.
Ne?
Diş macunu koydum.
Yanlış Malina. İstiyor mu istemiyor. Oğlum ben aldığımda böyleydi zaten.
Ver tamam. Ver.
Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar sonra aldığımda böyle miydi?
Ya ben çıkmak istemiyorum.
Aldığımda böyleydi.
Ya abi ya.
Böyleydi ama.
Biliyorum. Diş macunu kokuyor.
Ama aldığımda böyleydi.
Beni zehirlemeye çalışma.
Ya ne zehirlemesi?
Ya diş macunu koyduğunu biliyorum.
Aldığımda böyleydi.
İnanmıyorum ben.
<laughs> Yemedi. <laughs> Yemedi arkadaşlar. Neyse bay bay. Ben ona bir gün yedirteceğim arkadaşlar. Görüşürüz.